Sonuçlar veriyor.
Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı tarafından ve Sivas Devlet Türk Halk Müziği Korosu Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen konserde davetliler unutulmaz anlar yaşadı.
Cumhuriyet Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı tarafından Sivas Devlet Türk Halk Müziği Korosu Müdürlüğü, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı Toplum Gönüllülerinin katkılarıyla Yöremizde Solistler Geçidi adlı konser düzenlendi. Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konsere Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Erkul, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanı Gülderen Bostancı, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Solmaz Kadıoğlu şefliğinde gerçekleşen konserde Sivas başta olmak üzere farklı illerin yörelerine ait türkülere yer verildi.
58.500 çeşit ürünle STM mağazaları.